Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine 5. yol üzerindeyim. İlk rakibimiz maymun arkadaşımız olacak. Gel git yere ser karosu var. Daha sonra şokçumuz var. Şokçu atmışlar. Şokçuyu da unuttum nasıl oynandığını. R3. Gel git yere ser karosu var. Ağır saldırılar engellenemez. Güzel seçim. Gel git yere ser. Doom var yine. Onun arkasından Kunul'a gireceğim arkadaşlar. Yakma şok karosunda Kingpin kullanacağım onun için. Onda da sıkıntı olmayacak. Ardından hızlı Gonzales'imiz var. 23 numaralı karomuzda. Bu beşini alacağız arkadaşlar. Maymun arkadaşımızla başlıyoruz. Gel git yere ser karosu. İlk alan zaten komple gel git yere ser karosu var arkadaşlar. O özel saldırıyı kullanmamak için ne kadar elinden geleni yaptı ya. Haydut resmen. Şimdi R3 şokçu var arkadaşlar. İlk dayağımızı yiyip hemen başlamamız gerekiyor. Ben şokçuyla karşılaşmayalı uzun zaman oldu ama gene de %100 sağ salim çıktık oradan. Sıkıntısız bir şekilde aldık. 21 kere vurmuşuz. Bir tane şaplak yemişiz. Sırada Doom var arkadaşlar. Aynı kanal üzerinde R4 Doom.
Doom da temiz. Ondan da bir tane tertemiz şaplağımız var. Ortalama 42 kere vurdum herhalde. Aynen öyle. Sırada Kunul var arkadaşlar. Kunul yakma şok karosunda. Kingpin'le gireceğim. Ne basayım ne basayım dedim ama buna bir şey basmaya değmez arkadaşlar. Buraya da bu hero'yu koymaya değmez. Bilginiz olsun. Savaşımızı izleyelim. Kunul temiz arkadaşlar. Son vuruşlar da 11K 11K'ydı fark ettiyseniz. İki tane boyun eğdiren vardı üzerimde. 37 kere vurmuşuz. Darbe almamışız. Şimdi hızlı Gonzales'imiz var arkadaşlar. Gonzales'te ne olur ne olmaz. Çünkü 10. blokta bir tane darbe yersek engellenemeze denk gelecek. O yüzden bir tane yok edilmez açtım.
Gonzales temiz arkadaşlar. 46 kez de ona vurduk. Bir tane darbe yedik o arada. Nerede yedik? O durdurulamazken yedik herhalde orada. Böyle garip bir şey oldu orada, ben de anlamadım. Bir enerji veriyoruz. Bırakıyoruz daha sonrasında. İlk alanımız bu şekildeydi arkadaşlar. Tertemiz bitirdik. Yani hafiften canımız gitti. Gayet güzel ve başarılı bir savaştı. İkinci kısmımıza bakalım hemen. Suri var arkadaşlar. Alıkoyma karosunda çok güzel bir seçim. Ardından Nova var. Nova da güzel seçim. Hemen arkalarından Void var arkadaşlar. Void'e de Kingpin kullanacağım. Herhangi bir sıkıntı yok karosunda. Sadece girerken biraz can mana bir şeyler basacağız. O şekilde dalacağız arkadaşlar. Şimdi Suri ile başlayalım. Bu savaş Suri o kadar yani salak oynuyor ki yani kababın azabına mı uğruyorum, ne yapıyorum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Takdirini size bırakıyorum. İyi izleyin. Gelmiyor yanıma ya. Böyle gel gel yapıyorum artık gel diye yani. Gel gel. Gel abi. Kurşunlar da burada boşa gitti zaten. Öyle bir de savunmada kalıyor. Gelmiyor. Adam sinir bozucu şey ya.
Şükür bitti yani. Ondan kurtulduk. Sırada Nova var arkadaşlar. Hiç yoktan Nova ile güzel oynadım. Çünkü Nova güzel oynadı. Helal olsun Nova'ya. İşte bu kadar ve tertemiz. Yani rakibin de biraz oynaması gerekiyor. Biliyor musun? Yoksa olmuyor. 18 kere mi ne, ona da vurmuşuz. Tamamdır, o işte bitti. Son savaşımız arkadaşlar. Şimdi Void var. Malumunuz Void böyle iyileşmeleri hafiften terse çeviriyor. O yüzden Void'e girerken bu karalarda bir 15'lik can basmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Void temiz arkadaşlar. 40 defa da ona vurduk. Darbe de almadık. Savaşımızı da burada noktaladık arkadaşlar. Bir dahaki savaş videomuzda yine görüşmek üzere.